Skinner Oyuncu'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte fs2015 yani Farming Simulator 2015 oynayacağız. Oyunun konusuna geçelim hemen hızlıca. Oyun çiftçilik oyunu bildiğiniz üzere, ama çiftçilikten de öte şeyler gelmiş ve ben çok beğendim oyunu. İşte ağaç kesme olsun, hayvancılık olsun. Hayvancılık vardı sanıyorum ya. Vardı herhalde. Ama ağaç kesme yeni gelmiş. Ve bir harita daha eklenmiş. Bu haritada ağaç kesebiliyoruz herhalde. Bilmiyorum ama bakacağız hepsine. Hepsine göz atacağız. Ama ne yapacağız? İlk öncelikle bir arayüzü tanıtalım. Arayüz, böyle bir arayüzü var. Tekli oyuncu, çoklu oyuncu ve başarılar, eğitimler, bir sürü kıl yün. Ama biz ne yapacağız? Kariyere gireceğiz. Evet, ben bir tane oynadım, dayanamadım. Şöyle aynı kayıtlı oynadım. Biz ikiye devam edelim. Normal. Haritaya gelince haritada Vision Home yani yeni bir harita gelmiş ve Amerikanya haritasına bir rakip çıkmış. Bu haritada çiftçilikten de öte ağaç kesme var. Bunu da bilmiyorum var mı ama tarlaları bunun geniş, baktım. Buna da bakacağız ama ilk öncelikle Vision Home'da bir giriş yapalım. Evet, oyun 2013'ten öte çok iyi bir oyun. İyi yapmışlar. Biz de çekmeye karar verdik. Bakalım beğeni olursa kaldığımız yerden bir oyun serisi çekeceğim. Düşünüyorum. Evet, kaydedeceğiz. Bunun için de beğeni sayısını arttırmanız lazım. Bu oyunda her şeyi yapmayı düşünüyorum. Ağaççılık olsun, çiftçilik olsun, sizlere göstermek için hepsini yapacağım. Bakalım hemen başlayalım isterseniz. Rehberli tura hoş geldin diyor. Evet, hoş bulduk abi. Şöyle bir kapatalım. Haritan diyordu. Haritayı 9'a basarak öğrenebilirsiniz. Şöyle büyüterek. Şöyle bir soru işaretine doğru bir gidelim. Buğday tarlası diyor. Evet. Evet, biçer döver bir yenilenmiş, böyle bir yeni bir olmuş. Eskisi gibi değil. Evet. Gördüğünüz gibi çok iyi bir biçer döver olmuş. İyisinden de iyi abi. Evet. Bir içine binelim.
Oo, ses yapıyor abi ama gerçekten çok güzel bir biçer döver. Evet, şöyle bu ışıklarını bir yakalım. Evet, ışıkları gözümü aldı şu an. Bir uyarıyı da bir yakalım. Evet. Böyle bir biçer döverimiz geldi en başta. Bize yardımcı olacak bu biçer döver. Evet, yeni biçer döverler var tabii ki. Onları da ileriki dakikalarda gösteririm. Şöyle bir Q'ya basarak alalım. Evet, kesici çalıştırma diyor. Biliyoruz abi. Aynı komut tuşlarıyla aynı. X'e basarak bir şu kapağı açalım. Açmadan olmuyor. Evet. Kurdu ve başlatalım. Sürüş aynı. Şöyle bir geçelim. Girelim abi, şöyle olaya bir giriş yapalım. Evet. Oyun böyle bir oyun. Güzel bir oyun. Benim hoşuma gittiği için çekiyorum. Yoksa beğenmediğim oyunu çekmem arkadaşlar. Bunun yanında bir de sizlerle birlikte yapabilirsem Euro Truck çekeceğim. Yapabilirsem ama bilmiyorum. Yapacağımı düşünüyorum. Evet, boşaltma hazırlık diyor. Biz biraz daha şey yapalım, dövelim. Bu arada da biraz sohbet edelim. Dediğim gibi ETS çekmeyi düşünüyorum. Euro Truck. O da çok tutuluyor. Tutulan oyunlar değil. Sizin isteklerinize bağlı oyunlar da oynayabilirim. Yani o size kalmış oyun. İstediğiniz oyunu yoruma atın. Yani oynayalım, beraber oynayalım. Gezin, görün, dolaşın. Bir soru işareti takılıyorsa hemen sorabilirsiniz. Bir tane destek kanalı açmayı düşünüyorum. Bu oyunların işte hilesi, modları, bunlarla ilgili şeyler Skinner destekte olabilir. Böyle bir kanal da açmayı düşünüyorum. Ama düşünüyorum tabii ki. Eğer açmazsam şey yapabilirim. Gene bu kanala yükleyebilirim hilelerini falan. Farming'in bile hilesini bulmuşlar arkadaşlar hızlıca. Yani çok hızlı adamlar. Bunun için de bir video çekeceğim. Hile yapmaz. Hile için. Evet, şöyle bir gidelim bakalım neler var. Evet, böyle böyle biçeceğiz. Evet, şöyle bir dönelim. Yani şöyle bir gidelim. Dediğim gibi oyun isteklerinizi atın, oynayalım. Yani kafanızda bir soru işareti takılın. Abi şunun hilesi nasıl olacak, bunun hilesi nasıl olacak diye sorabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Yardımcı olurum istediğiniz zaman. Evet, şöyle bir dönelim.
Evet, gayet güzel bir araba. Yani araba dediğim içeride var. Pardon. Evet, böyle sıkıldınız biliyorum. Şöyle biraz durduralım. Depomuzun %39'u dolmuş. Boşaltma diyor. Ben boşaltalım şöyle. Evet, bir özelliği daha var. Detayı 13'te direkt boşalıyordu. Bu boruyu açtığınızda bir dorsenin yanına gitmeden dorse, yani içindeki boşalmıyor. Bu güzel bir olay bence. Ben sevdim. Pardon. Ben sevdim bu detayı. O yüzden buradan bir gözüme girdi oyun. Evet, şöyle hemen bir traktörümüze binelim. Evet, remorku takalım. Evet, şöyle bir gidelim. İçten bir bakalım. Evet, bu traktörümüzün içi. İçerideleri göstermedim. Onu da göstereyim. Bu traktörümüzün içi gerçekten geniş bir traktörmüş. Evet, 360 derece dönüşü var. Evet, istediğiniz yere bakabilirsiniz böyle. Evet, ferah. Evet, ibresi de oynuyor. Gayet güzel bir traktör. Evet, ibre 28. Evet, biraz daha hızlanalım. Evet, ibre sona geldi. 42'de gidiyoruz şu anda. Evet. Gayet güzel yapmışlar. İbre konusunda düşünmüşler. Bir detay daha var. Şu aracınız, yani traktörümüzü görüyoruz şu anda. Bayağı bir çamurlanmış değil mi? Bu çamur içinde aracınızı kendiniz yıkıyorsunuz. 2013'te yoktu bu. Farming Simulator 2013'te. Evet, böyle de bir olay gelmiş yeni. Çok güzel gözüme girdi olay. Satın satılması. Evet, şuraya dökeceğiz.
Evet, şöyle bir dökelim. Evet, paramız 7000 oldu. Araç değiştirme diyor ama biz aracımızı ne yapalım? Çiftliğimize geri götürelim. Sakata geliyoruz sonra. O araç neredeydi? Bu araç neredeydi? Uğraşıp duruyoruz. Şöyle hemen gidelim. Evet, bu tarla, bu arka tarlayı da almayı düşünüyorum. İleriki bölümlerde şu öbür tarlayı da 4 tarlayı birleştireceğiz sonra birlikte. Bu tarla ne kadarmış hep birlikte bakalım. Evet, R'ye basalım. 57.000 dolar. Evet. Ama bayağı bir geniş tarla. Yani çok güzel bir tarla. Bizim hemen tarlanın yukarısı. Buraya buğday ekerek parayı vururuz. Ya da mısır ekerek. Oraya daha sonra bakacağız olaya. Evet, şöyle bir hemen şöyle bir duralım şurada. E'ye bir basalım. Evet, şunu bir işçiye verelim arkadaşlar. Şu boşta durmasın. Burayı bir bitsin. Evet, şöyle bir geri geri gelelim. Evet. Evet, şöyle birazcık alalım. Öbür görevlere gidelim sonra. Evet, T'ye basalım. İşçiye verelim. Bak, bu tarlayı güzelce alıyorsun, tamam mı? Hadi bakalım. Zaten saniyeye 1 dolar alıyorsun. Bari aldığın para bir işe yarasın. Hadi çalış. Evet. Evet, işçimizi de tembihledik. Diğer bir görevimize geçelim. Tarlanın kultivasyonu diyor. Evet. Tamam diyelim. Kultivasyonu biliyorsunuzdur. Tarlayı temizliyorsunuz. Evet, şöyle bir E'ye basalım. Ardından Q. Evet. Aynı şeyler, aynı hikayeler. 2013'teki gibi. Benim burada iki tane detay var burada söylenebilecek. Birincisini söyleyeyim. Şu toprak abi. Toprağın gerçek kalkması benim çok hoşuma gitti. Bu birinci detay. İkinci detay ise bakın araç kendini çekiyor. Yani sağa sola doğru çekiyor araç. Bu da başka bir ayrıntı. Evet, yani oyunun gerçekliği detaylarda saklıdır zaten. Bu olay da gerçekten çok iyi bir olay. Evet, bu kadar yeter diyor. Taba basalım. Evet, tarlanın ekimi. Tarla ekeceğiz şimdi. Evet, Q diyelim. Q'ya basarak alalım. Tamam. R'ye basarak şuradan ben bir dolduralım. Evet diyelim.
Evet, şöyle bir olayımıza gelelim. Evet, bizim Hamdi çalışıyor. Bizim Hasan emmi orada çalışırken biz şöyle bir döndüremedim arkadaşlar. Şöyle bir girelim. Evet. Orada tohum seçiyoruz. Bize lazım olan tohum buğday. Aşağıda görüyorsunuz işte çim var, mısır var, kanola var. Bunlar için alet lazım. Aletimiz de olmadığı için biz şu an buğday ekelim. Buğday bize lazım. Evet, şöyle hemen tarlanın ekimi, diğer eğitimler diyelim. Son tavsiyelermiş. Taba basarak geçtik. Evet, yeni bir traktörümüz geldi bu arada. Evet, araç mağazası burasıymış arkadaşlar. Evet, turun sonu diyor. Evet, buraları geçelim. Evet, buradan alışverişimizi yapacağız. Bu neymiş? Evet. Burası yeni bir mağazamızmış. Yalnız mağaza içeri giremiyoruz. Gördüğünüz gibi buradan alışverişimizi buradan yapacağız. 13'teki detay burada atlanmış. Evet. Burada işte neler var? Traktörler, biçerdöverler var. Evet, yeni tır gelmiş. Bu benim de ilgimi çekti. Bu iyi. Evet, gördüğünüz gibi bütün işte damper olsun. Böyle damperler var. Büyük. Yani bizde olan şu. Biz buraya kadar, bunlara kadar geleceğiz. Hepsine teker teker bakacağız. Evet, biçer döverler var. Mısır yapmamız için, mısır toplamamız için şu aletler lazım. Şu ikisi ya da tek bu lazım. Bunlara da bakacağız. Bizim şimdiki alacağımız şey şu olsun. Şimdilik biz bunu alalım bir tane. Evet, bunu tarlamıza koyalım. Şöyle gidelim. Evet, bizim Hasan emmi orada sıkışmış traktörden. Hemen gidip ona bakalım. Evet, şu traktörümüzü de çekelim buradan. Yani şu taptan hemen geçiş yapayım da. Evet, şöyle çekeyim hemen traktörümüzü. Evet, bu Hasan emmi iyi kullanıyor. Toplasın. Biz de bunu götürelim. Şöyle. Ya detaylar çok iyi ya. Yani çok iyi yapmışlar. Ben şahsen hoşuma gittiği için çektim video. Yoksa ya ben kolay kolay video çekmem. Oyunları beğenmem lazım. Bunu da beğendiğim için çektim. Gerçekten güzel bir oyun.
Şöyle de bir kornamızı çalalım. Evet, bu yolları nasıl biliyorsunuz, gidiyorsunuz diye sorular olacaktır. Evet, bu yolları daha önce oynadığımdan ezbere biliyorum artık yani. Haritayı ezberledim neredeyse. Her şey oynaya oynaya ezberledim. Sıkıntı yok. Şöyle bir yeni aldığımız makinenin yanına gidelim. Onu da bir tanıtayım sizlere. Evet. Bizim Hasan emmi buraları toplamış mı? Toplamış. Güzel toplamış. Çok iyi olmuş. Şöyle bir hemen biraz daha yanaştıralım. Biraz daha yanaştırayım. Evet. Şu makineyi bir kullanalım. İsterseniz mouse'unuzun sol tıkıyla, istiyorsanız da X tuşuyla şöyle aracınızı yıkayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çamurlar gitti. Çamurlar gitti ve araba tertemiz oldu. Evet, böyle tertemiz oluyor. Şöyle koyalım. Evet, aracımız yepyeni oldu. Evet, şöyle bunu bir kenara alalım. Evet, şu Hamdi abi, Hasan emmi pardon, ne yapmış bir bakalım. Evet, Hasan emmi topluyor hala. Bu işi devralalım çünkü bizde para yok. Evet, şöyle alalım hemen devir. Zaten az kalmış. Bu tarlayı da yapıp noktalayalım videoyu isterseniz. Evet, şöyle döndürelim hemen. Şu aracın geri geri sesi bile beni hasta ediyor. Yani çok iyi yapmış adamlar. Benim çok hoşuma gitti. Evet, şöyle hemen toparlayalım. Evet, şöyle bir dönüş yapalım. Evet. Az kaldı.
Evet. Saman depomuz da dolmak üzere. Pardon, burada biçer döver yani dolmak üzere. Bunu da boşaltıp satarız ve videoyu noktalarız. Şöyle hemen üstten bir toplayayım. Ben bunları video haricinde düzeltirim, temizlerim, yenisini ekerim. Siz onlara bakmayın siz. Ben şu anda tanıtım videosu için yapıyorum ama yine de oyundan alamadım gözümü. Hala oynuyorum şu anda. Evet, şöyle bir yanaşalım. Hemen O ile açalım. Evet, şöyle bir dönelim abi. Evet, şu anda doluyor. Gördüğünüz gibi. Evet, bu boşalsın. Şöyle bir inelim. Şuna binelim. Evet, doluyor, doluyor, doluyor. Doldu. Bitti. Evet. Evet, bunu da satalım ve videoyu noktalayalım. Dediğim gibi ben video haricinde buraları toparlarım. Oraya bakmayın siz. Evet, şunu da hemen bir hazır buradayken bir temizleyelim. Evet, şöyle ses de gelsin. Evet, traktördeki gitti. Evet, şimdi bir de şu remorktakini alalım. Evet, gidecek, gitti. Evet. Evet, yepyeni oldu. Şunu hemen kapatalım. Verelim, şunu satalım. Paramız iyice azaldı çünkü. Evet. Evet, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Orayı açmadık çünkü. Evet, bize Hasan emmi korna çaldı. Biz de Hasan emmiyi boş bırakmayalım. Şöyle bir dönüş yapalım. Evet, şurada gördüğünüz gibi kantar var. Kantardan ölçebiliyorsunuz mu? Evet, ölçebiliyoruz. Evet, direkt ağırlığımız geldi.
Şöyle bırakalım bakalım kaç kiloymuş. 3250. Bakalım ne kadarmış zaten ağırlığımız. 3400. Evet. Römorkumuz 200 kilo civarıymış. Şöyle bir dönüş yapalım. Hemen şöyle bir girelim. Bakalım ne kadar edecek. Şöyle boşaltalım hemen. Evet. 3, 4, 4000 paramız oldu. Evet. Ne yapalım? İsterseniz videoyu burada noktalamayalım. Çiftliğimize gidip orada noktalayalım. Evet, şöyle hop bir dönüş. Evet. Çok güzel. Evet. Römorkun arkası bile çok iyi yapılmış. Evet, ışıkları gördüğünüz gibi. Hemen şu traktörümün arkasına yanaşıyorum. Ve videomu burada noktalıyorum. Evet arkadaşlar, ben Skinner Oyuncu. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.